2021 – 2022 kış döneminde İzmir Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak 2021-2022 yıllarını kapsayan kış ayları boyunca nakit, gıda, giysi, sıcak yemek, bez, mama, ev eşyası, soba, battaniye, yakacak ve sıcak yemek desteklerini kapsayan sosyal yardımları vatandaşlarımıza İzmir Belediyesi olarak ulaştıracağız. İzmirli ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız bu kış boyunca 25 milyon lira nakit desteği, 30 milyon lira gıda desteği, 20 milyon tutarında öğrencilere eğitim ve kırtasiye malzemesi desteği, 20 milyon TL tutarında bez, mama, bot, mont, giysi, ev eşyası desteği, 30 milyon tutarında en az 1 milyon 350 bin kişilik sıcak yemek üretilip vatandaşlarımıza ulaştırılacaktır. Kış boyunca yakacak soba, battaniye desteklerimiz sürecektir. İlk etapta 1000 hanenin soba, 5000 hanenin de yakacak ihtiyacı karşılanacaktır. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından 2021-2022 kış dönemi boyunca İzmirli ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza 125 milyon lira tutarında destek sağlayacağız. Yine Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş da 600 milyon liralık kara kış destek paketini duyururken başkentte kimse yatağa aç girmeyecek, okumayan hiçbir çocuk kalmayacak demiştir.